gerçekleştirecek. وَكَانَ تَقِيًّا. Dolayısıyla bir kimse kitabı kuvvetle alır ve sonra bunu sıkıca hayatına yansıtmaya çalışır ise bu içinden hangi duygunun nereden ansızın alev alıp bizi rahatsız edici davranışlar sergilemeye sürükleyecek kontrolsüz gözüken bu mekanizmayı, bu öyle düzgün bir mekanizma değil, yaratılışı itibariyle böyle oraya buraya vuruyor. Bir yaşa geliyor başka bir şeye vuruyor, başka bir yaşa geliyor başka bir yere vuruyor, başka bir yaşa geliyor başka başka huylar sergiliyor. Ama hangi yaşında olursa olsun onu düzgün kontrol edebilmek istiyorsa Allah'ın vahiy ile indirdiğini alacak ve buna sımsıkı tutunacak ki düzgün, istikrarlı, kararlı, dingin bir ruh haleti sergileyebilsin, doğru, düzgün, sağlıklı davranışlar ortaya koyabilsin ve bunların hepsi kitabın sahibi olan Allah Azze ve Celle'nin ona olan rehberliğinde gerçekleşir. Allah yolun doğrusunu gösterir. Vallahu yekulul hak ve huve yehdis sebil. Hakkı söyler ve dosdoğru yola iletir. Bu rehberliğe, bu doğru dosdoğru yola iletime kulak asmayan, dikkat kesilmeyen kimselerin kendi bedenlerini ve bedenlerindeki duygularını bile doğru düzgün ne yönetmeleri, hatta ne de yaşamaları mümkündür. Bir de o boyutu var. Yaşaması da kolay değil. O aradığın duyguyu aradığın yerde bulamayabilirsin. Çünkü bedenin senkronizasyonu yaratıcısıyladır. Yaratıcı bu bedeni nasıl kullanacağımızı, nasıl kullandığımızda bu bedenden sağlıklı bir biçimde yararlanacağımızın yol haritasını açmış önümüze. Sen kullanımı düzgün yapmazsan neticeye ulaşamazsın. İstediğin zevki istediğin yerde bulamazsın. Yediğin yemekten o lezzeti alamazsın. İçtiğin içecekten o lezzeti alamazsın. Kurduğun o ünsiyetten o beklediğin zevki alamazsın. Hep hayal kırıklığı, hep hayal kırıklığı yaşarsın. Dolayısıyla bu bedenle uyumlu, onu kontrol edebilir, doğru yönetebilir ve ondan hoş bir biçimde istifade edebilir olmanın yolu, bu bedeni bize emanet edenin, bir süreliğine tevdi edenin istediği bir biçimde bu bedeni kullanmakla mümkündür.